Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Fıkrayı dinledikten sonra bir beğeni bir de yorumunuzu bekliyorum. Canımsınız. Hadi geçelim. İki tane Hristiyan genç yolda gidirmişler. Ve biri diğerine demiş ki beni burada behle, gidirem, günah çıkartayım, gelim. O da demiş ki tamam. Neyse bu günah çıkartacak arkadaş gelmiş papazın yanına. Papaz sormuş. Oğlum ne günah işledin? Oğlan da demiş ki ben zina işledim. Papaz hemen cevap vermiş. Yoksa fırıncının kızıyla mı yattın? Oğlan da demiş ki hayır. Papaz hiç durur mu? Hemen cevabı vermiş. Peki aşağıki mahallede 13 numarada oturan dulla mı yattın? Oğlan yine demiş ki hayır. Neyse günahını çıkartmış ve arkadaşının yanına dönmüş. Arkadaşı sormuş. Ne oldu? Günahı çıkarttın mı? Oğlan da demiş ki boş ver, ne günahı? 3 tane sağlam adres buldum.
Karanfilim deste deste üşüdüm ana üşüdüm. Karanfilim deste deste üşüdüm ana üşüdüm.